Herkese selam. Bu videomuzda Ak Yatırım'ın bugün model portföyüne aldığı bir hisse senedini spesifik olarak inceleyeceğiz. Normal şartlarda böyle aracı kurumların önerdiği hisseleri çok da fazla dikkate almıyoruz ama ilginç şeyler var. Sizin de ilginç bulacağınızı düşünüyorum. Sonuna kadar video izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Arkadaşlar borsa 10.000 seviyesi üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bugün negatif bir açılış yaptı. Sonra pozitife geçti. Ama 10.100'ün üzerine atıp orada beklemesi gerekiyor 2 saatlik. Ama 10.100'ün üzerine atamayınca şu anda tekrar satışıyor. Bu videoyu saat 2'ye yakın çekiyorum arkadaşlar. Öğle saatlerini biraz geçiyoruz yavaş yavaş. Baktığımız zaman bugün sektörel olarak endeksel bazda bir ayrışma var mı diye baktığımız zaman XY Uzo'nun satış yediğini görüyorum. Yani yan tahtaların daha çok satış yediğini görüyoruz. Bu da dünkü tabii ki Megap'ın Konkordato açıklamasının etkisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Öte yandan sanayi %0,59 pozitif ayrışıyor ve BIST 30'da 0,64 pozitif ayrışıyor. Böyle bir durumda bugün endekslere baktığımız zaman hangi sektörler daha pozitif ayrışıyor diye bakacak olursak arkadaşlar, sigortaların %2 yukarıda olduğunu görüyoruz. Madencilik endeksi 1,24, burada kozaların etkisi 1,14 kozaların etkisi olabilir. Holding 0,9, kimya 0,87 şeklinde devam ediyor. Tabii ki şu anda işlemler devam ettiği için bu sıralamada zamanla değişiyor arkadaşlar. Şöyle günlük bazda da bir bakalım, bir değişme var mı? Günlük bazda da çok da bir değişme söz konusu değil. Sigortalar bugün daha pozitif ayrışıyor. Madencilik sektörü de ondan sonra devam ediyor. Bugünkü şirket haberlerine baktığımız zaman arkadaşlar, Bakan Şimşek küresel finansmanlar elektrikli araç yatırımları için ülkemizi tercih ediyor şeklinde küresel firmaların ülkemizi tercih ettiğini söylüyor. Çinli biliyorsunuz firma tercih etmişti. Hareket Petkim'den ve Star Rafiner Sokar'dan iş almış arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi 1.5 milyar TL değerinde, bu hisse senedi için önemli, pozitif etkileyebilir. Mercan özel durum açıklaması yapmış. İştirak kapasitesi artışı hakkında iştirakının kapasitesi artırıyor. 4 ilave üretim hattı ekleniyormuş.
Endekste değişiklik var. ATA GY yakın izleme pazarından çıkarılıyor. Megap alınıyor arkadaşlar. Ben Megap'ın yakın izleme pazarında tekrar işleme açılacağını söylemiştim dünkü videomda. Yarın Megap yakın izleme pazarında işlem görmeye başlayacak. Burada yer alan ATA GY'de bu yakın izleme pazarından çıkarılıyor. XU500 endeksine dahil edilecek arkadaşlar. Şimdi onun dışında Onkosem özel durum açıklaması yapmış. Özbekistan'da hastane yapıyor Onkosem. Anlaşma yapmış devletle ve bu anlaşma neticesi arkadaşlar 30 milyon dolarlık bir yatırım yapacak Onkosem Özbekistan'a. Anadolu Efes Garanti Yatırım Anadolu Efes'in hedef fiyatını 332 TL'ye yükseltmiş. 293 TL'den 332 TL'ye yükseltmiş. Türk Hava Yolları finansal duran varlık edinimi yapmış. Yeni şirket kuruluş kararı alıyor. Türk Hava Yolları Spor Anonim Şirketi'nin kuruluş işlemleri tamamlandı diyor. Bir spor şirketi kuruyor sanıyorum Türk Hava Yolları. Migros Vakıf Yatırım Migros için hedef fiyatını 814 TL'ye yükseltti. 710 liradan 814 TL'ye yükseltiyor ve görünümünde önerisini al önerisini de koruyor arkadaşlar. EKGO özel durum açıklaması yapmış. Alsancak İzmir kısmi geçici kabul. İzmir Konak ikinci etap arsa karşılığı gelir paylaşımı işi kapsamında PAF'ta adet blokta bu bloka ait altyapı çevre düzenleme işlerinin kısmi geçici kabulü yapılmış olup bir iş anlaşması var. Hisse senedini pozitif etkiler arkadaşlar. AVPG'ye Ak Yatırım Avrupa Kent GYO'yu 70 TL hedef fiyatla takip listesine aldı arkadaşlar. Zaten bu videonun konusu da bu haber arkadaşlar. AVPG'ye bu hisse senedi şu anda 45-46 lira seviyesinde, bunun 70 liraya yükseleceğini ifade ediyor. AVP'ye gerçekten böyle bir potansiyel var mı? Bakacağız arkadaşlar. Gedik Yatırım model portföyüne Yapı Kredi'yi eklemiş. Bundan sonra da dünkü haberler var. Öncelikle Avrupa Kent gayrimenkul ne iş yapar? Ona bakacağız arkadaşlar. Tabii ki gayrimenkul işi yapıyor. Onun dışında başka işler de yapıyor. Siz tabii ki gayrimenkul işi yapıyor deyince benim gayrimenkullere mesafeli olduğumu biliyorsunuz. Neden? Çünkü bu dönemde ev fiyatları artmıyor. Artmadığı için de bu şirketler, gayrimenkul şirketleri ev satarak para kazanamıyorlar. Ama bu hisse senedinin portföyüne baktığımız zaman sadece ev yapıp satma işi yok. Yani burada sadece %15'lik bir kısım oradan geliyor. %48'lik kısım ise kira gelirleri var arkadaşlar. Ticari gayrimenkullerin ve turizmlerden aldığı kira gelirleri var. Şimdi kira fiyatları da artıyor. Siz de görüyorsunuz çevrenizde ev kiralamalarının fiyatları artıyor. Yani ev fiyatlarında bir yataylaşma, Stailleşme, hatta yer yer düşüş olsa dahi kiralarda bir artış var. Bu hisse senedinin de sadece %15 kadarı yeni projeler için ayrılmış. Geri kısmı %48 kadarı, büyük bir kısmı kira gelirlerine dayanıyor. Bu bakımdan önemli. Turizmle ilgili arkadaşlar 3 tane mesela tesis var elinde. AVM'ler var elinde. Bunların hepsi kira geliri ve diğer ticari gayrimenkuller. Şimdi bunların hepsinden bu şirketin kira gelirleri var. Ve bu sebeple zaten bilançosunun daha pozitif ayrıştığını düşünüyorum. Yoksa sadece ev satışıyla gayrimenkullerin bu dönem pek de parlak bir dönem yaşamadığını hepimiz biliyoruz. Hisse senedinin grafiğini incelediğimizde yeni halka arz olduğunu görüyoruz hisse senedinin. Bu hisse senedi yeni halka arz olmuş ama şöyle ilk arz olduğu fiyattan başta bir düşüş yaşamış. Biliyorsunuz halka arz olan hisse senetleri bu dönemde çok da parlak bir dönem yaşamıyor. Hisse senedi 50 lirayı görmüş ama ondan sonra da aşağıda 36 lirayı görmüş ve onun ortasında şu anda yatay bir seyirde 41 lira, 40 liranın üzerinde hareket ediyor arkadaşlar. Tabii ki bugün şey oldu. Yani Ak Yatırım bunu açıkladıktan sonra hisse senedi pozitif ayrıştı. Şu anda 46 lira seviyesinde. Yani şurada aşırı satım bölgesine değdikten sonra aşırı satım bölgesine 41 lirada değmiş ve ondan sonra yukarı yönlü hareketine başlamış bu hisse senedi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 21 günlük hareketli ortalamasının üzerinde seyrettiği için teknik olarak pozitif bölgede olduğunu ifade edebiliriz. Detaylarına bakalım. FK'sı çıkmamış. Çok, çok bilanço açıklamadığı için. Ödenmiş sermayesi 400 milyon, net karı 8 milyar 327 milyon. Yani ödenmiş sermayesinin kat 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 fazla bir net kar açıklamış bir şirket. Bu da bu videonun konusu olmasının sebeplerinden bir tanesi. Yani beni en fazla etkileyen noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ödenmiş sermayesinin kat kat fazla bir net kar açıklamış olması. Bu da bankanın gösterdiği hedef fiyata ulaşabileceği görüşünü bende güçlendiriyor. Bugün %5 yaptı. Tabii ki %6 daha yukarı, %8 de yaptı ama bu ilk günün bir etkisiyle biraz düşüş, gevşeme tabii ki yaşayabilir. Takip etmek gerekir bu hisse senedini. Bu hisse senedi ayrıca katılım endeksinde de yer alıyor. İslami hassasiyeti olan arkadaşların rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Senedinin detaylarını incelemeye devam ediyoruz. Çarpanlarının genelde pozitif olduğunu görüyorsunuz. Bunu dolar bazlı da bakalım enflasyon muhasebesi açısından. Dolar bazlı da çarpanların pozitif olduğunu, çeyreklik net karlarını sürekli artırdığını görüyoruz. Net kar marjında da yukarı yönlü bir hareket var bu hisse senedinde. Karnesine bakalım. Karnesinde de borçluluğunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani bu dönemde zaten borçluluk ekstra önem arz ediyor. Megap'ta da gördük. Büyümesinin ve karlılığının da iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Takasına da bakalım. Hisse senedinin takasına baktığımız zaman en fazla Ak Yatırım'da hisse senedinin olduğunu görüyoruz. Yatırım fonları, Garanti, Vakıf Yatırım, Info Yatırım. Bunlar da diğerleri. Ak Yatırım'da bir satış olmuş ama Ak Yatırım bugün alıcı taraftaydı en son baktığım kadarıyla. Günlük bazda hisse senedini kim almış bir bakalım. Yatırım fonları almış. Emeklilik fonları almış haftalık bazda. Yine yatırım fonları almış ve yine yatırım fonları almış. Yani yatırım fonlarının alıyor olması aylık bazda ve 3 aylık bazda yatırım fonlarının bu hisse senedini alıyor olması da ayrıca pozitif. Öte yandan Ak Yatırım'ın da burada pozisyon alması da ilginç. Yani hem öneri listesini alıyor hem burada en fazla kendisinde hisse senedi. Bu da <laughs> ayrı bir konu yani. Şimdi hisse senedine baktığımız zaman birçok fonun bu hisse senedinde pozisyon aldığını görüyoruz. Zaten bu kadar çok fon hisse senedinde pozisyon alıyorsa bu hisse senedine de olan güveni gösteriyor arkadaşlar. Genelde de değişime baktığımız zaman pozitif yönde bir değişim var. Yani bu fonlar pozisyonlarını artırmışlar. Az sayıda fonla tabii ki pozisyonunu azaltmış. Hisse senedinin bilançosuna baktığımız zaman arkadaşlar burada benim en fazla dikkat ettiğim şeyin esas faaliyet karı olduğunu biliyorsunuz. Buradaki zarardan kâra geçişi görüyorsunuz. Yani 2023 12. aylıkta bir zarar açıklamış. 2024 3. ayda daha iyi bir kar. 2024 6. ayda daha iyi bir kar açıklamış esas faaliyet karında. Yani kendisinin yaptığı ana işteki karlar. İşte bu fotoğraf da bu videonun, bu hissenin bu videonun konusu olmasının sebeplerinin ikincisi arkadaşlar. Bu fotoğrafı gördükten sonra ben de tabii ki hisse senedi ile ilgili pozitif düşünmeye başladım ve Ak Yatırım'ın vermiş olduğu 70 liralık hedefi ben gerçekçi buluyorum arkadaşlar. Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir bu söylediğimiz şeyler. Bunlar benim kişisel görüşümdür arkadaşlar. Yatırım kararlarınızı mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte alınız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyorum.